Merhaba arkadaşlar. Geçen videoda bahsetmiştim. Fırsat buldukça sormuş olduğunuz bazı sorulara buradan cevap vermeye çalışacağım. Bu videoda da gelen diğer bir soruya cevaplandırmaya çalışayım. Aslında bu sorunun cevabı burada yetiştiremem. İmkansız. Çünkü çok fazla yan yana koymamız gereken parametreler var. Ama elimden geldiği kadar kısaca anlatmaya çalışacağım. Söylediğim gibi, her zaman söylediğim gibi cevapları ancak, doğru cevapları ancak dojo'da alabilirsiniz. Bu soru şöyle, aslında çok sorulan bir soru. Çok fazla da tartışılıyor. Aikido sokakta işe yarar mı? Evet. Aslında benim hiç konuşmak istemediğim bir konu bu. Çünkü Aikido benim için yani sokakta, orada burada işe yarayacak bir şey değil, bir yaşam biçimi. Ben hayatımın her alanında Aikido prensipleri, Aikido'nun bana verdiği bilgileri uygulayarak yaşamaya çalıştığım için bu konuyu düşünmüyorum bile. Ama çok doğal, normal olarak günümüzde de biraz şiddet arttığı için, aslında her zaman vardı da günümüzde biraz daha çoğaldı, nüfus arttı. Başka sebeplerden dolayı şiddet sokakta çoğaldığı için insanlar bu soruyu soruyorlar. Özellikle de Aikido üzerine çok fazla tartışma yapılıyor. Hatta alay konusu dahi oluyor. Bunun farkındayım. Biraz da üzülerek seyrediyorum. Bu soruyu Aikido yapmamış insanların cevaplandırması da ayrı bir handikap. Alaya alarak yapmaları ayrı bir handikap. Neyse, bunu ayrı tartışırız. Aikido sokakta işe yarar mı? Arkadaşlar, sokakta işe yarar. Eğer böyle cevaplamak gerekiyorsa elbette işe yarar. Ama hangi tarzda, nasıl çalıştığına bağlı olarak tabii ki bu değişir. Yani bilirsiniz step tahtaları vardır. Üzerine hoca eşliğinde çıkarsınız. İlk başlarda <clears throat> o tahtanın üzerinde işte sağa sola doğru zıplanır, dönüşler yapılır, ayak kaldırılır, diğer ayak indirilir. Aslında o çevik hareketler bütündür ama başta bunu yapamazsınız. Zamanla daha hızlı, daha hareketli, daha göze hoş gelir. Müzik eşliğinde çok hızlı, göze hoş gelen bir bütün halinde hareketleri yapmaya başlarsınız. İşte bu yaptığınız step hareketleri bile sizi sokakta korur arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? O yüzden hani Aikido sokakta korur mu? Elbette korur. Yani step tahtası üzerinde yaptığınız bu çevik hareketler, o seviyeye erişirseniz yaptığınız hareketler de sizi koruyacaktır. Neden koruyacaktır? Çünkü savunmanın ana kuralı arkadaşlar ayakta dengeli durabilmektir. Evet. Yani sen ayakta, ayakların üzerinde, ilk etapta söyleyeyim. Yani savunma durumuna geçtiğin zaman ayakların üzerinde rahat hareket edebiliyorsan, el ayak koordinasyonun birbiriyle uyumluysa, tabii bunu tırnak içinde söylüyorum, yapılan saldırının formatı farklıysa hepsine farklı bakmak gerek, değerlendirmek gerekiyor. Bu sadece işte bir kişiyle karşılaştın, işte yumruklarında, bedeninde kendini korumaya çalışıyorsun. Basit bir kavgadan bahsediyorum. Dolayısıyla yaptığın o step bile seni koruyacaktır. Nasıl koruyacaktır? Çünkü bir kere el ayak koordinasyonun birbiriyle mükemmel uyumudur. Sağa sola doğru hareket edebilirsin. Daire çizebilirsin. Eğilip kalkabilirsin. Eskiv yapabilirsin. En azından hızlı bir şekilde oradan kaçabilirsin. Yani sizi step de koruyacaktır ki Aikido sizi koruması. Ama bu tırnak içinde söylediğim durumdan bahsediyorum. Yani birebir birisiyle karşılaştım. Bu komşun olur, trafikte karşılaştığım biri olur. Tabii içinde yine çok fazla farklı konu var ama yani basit sıradan bir kavgadan bahsediyorum. İtiş kakış gibi bir durumdan bahsediyorum. Bu seni koruyacaktır. Korur. Yani dolayısıyla kendinizi korumak istiyorsanız öncelikle yapacağınız şey nedir arkadaşlar? Bir savaş sanatı salonuna gittiğiniz zaman da zaten size bunu öğreteceklerdir önce. Ne yaparsan yap, hangi branş çalışırsan çalış. Önce öğreneceğin şey ayaklarının üzerinde dengeli durabilmek, elini, kolunu, vücudunu, bedenini bir bütün olarak koordine şekilde kullanabilmektir. Önce bunu kullanmayı öğrenirsin. Hatta <clears throat> yaptığın sanata göre, mesela Aikido, Judo gibi sanatlara göre önce düşmeyi, kalkmayı öğreneceksin. Doğru düşeceksin, doğru kalkacaksın ki sakatlanmayasın. Bu da yani bir Aikido gibi bir sanatta, bir spor diyeyim hadi öyle anlatayım. Aikido gibi bir sporda temel olarak yani bu bahsettiğim seviye, yani ayaklarının üzerinde durabilecek seviyeye gelmen neredeyse zaten bir sene sürer. Açık söyleyeyim yani bizim eski tabii bu kadar bir sene boyunca insana düşme kalkma işte temel bu motor hareketleri geliştirmeye çalışırsan salonda kimse kalmayabilir. Biz böyle <laughs> yapmıyoruz tabii ki ama doğrusu bu. Yani senin temel motor hareketleri kazanman, yani bir dövüşebilmek için temel motor hareketleri kazanman bana göre en az bir sene sürer. Aikido için de bu geçerli. Yani önce zaten salona geldiğin zaman sana biz ne öğretiyoruz? Öncelikle sakatlamaman için gerekli temel bilgiyi veriyoruz. İşte aynı o step tahtası üzerinde yapılan hareketlerde olduğu gibi işte ayaklarının üzerinde sağ ve işte öndeyken, sol ayağın öndeyken ayakta nasıl durabilirsin? İşte geriye dönüşler, sağa dönüşler, eğilip bükülmeler ve özellikle daire çizmeler. Aikido çok önemlidir. Aikido daha çok daire ve fırlatma üzerine kuruludur. Dolayısıyla bu çok önemli bir kavram olduğu için yani dengen bozulmadan, kendi dengeni bozmadan rakibin dengesini bozarak yaptığın hareketler bütünü vardır. İlk baştan biz sana bunu öğretiriz. Ondan sonra temel düşme ve kalkma hareketleri, dairesel takla atmalar, yüksek düşüşler ki bunların hepsi sakatlamamak içindir. Yani Aikido'ya girip bir senede ben işte kendimi korurum dersek bu çok doğru olmaz. Yani bu kadar çok kısa sürede vücudunu eğitmemiş bir insana bir şeyler öğretmeye kalkma, o Aikido olmaz zaten. Yani o kişiye bir senede işte yumruk atmayı falan gösterebilirsin ama yine içerisinde benim söylediğim temeller olmalı.
Ama Aikido, eğer Aikido'dan bahsediyorsak, Aikido yapacaksa bu kişi bir yıl boyunca, en az bir yıl boyunca ki düzenli derslere gelerek düşmeye kalkma, yuvarlanma, bu bahsettiğim Aikitaisu dediğimiz temel Aikido hareketlerini içeren temel beden formları vardır. Bu hareketleri doğru bir şekilde yapması gerekir. Bunları şahıs bir yıl boyunca güzel bir şekilde öğrendikten sonra, yani ayaklarının üzerinde dengede durup bu bahsettiğim dairesel dönüşleri, düşmeyi ve kalkmayı doğru yaptıktan sonra biz arkadaşa teknikleri göstermeye başlayabiliriz. Ancak bu süreden sonra sen Aikido'yu öğrenmeye başlayabilirsin. Yine Aikido için konuşuyorum tabii ki. Yine Aikido için konuşuyorum. Bu bir yıllık sürede başladıktan sonra yavaş yavaş tekniklerin içerisine girilir. Ondan sonra Aikido tekniklerini öğrenmeye başlarsın. Ama bu demek değildir ki hemen sokakta kendini çok güzel bir şekilde savunabilirsin. <laughs> Aikido'nun yolu biraz uzun. Bizim izlediğimiz yol, daha doğrusu benim Aikido yolum, baştan söylediğim gibi bir yaşam biçimi. Tatami içinde ve tatami dışında elde aldığım bilgiyi uygulamak üzerine kurulu. Yani dövüşmek üzerine bir çalışma modeli geliştirmiyorum. Yani dışarıya yönelik bir Aikido çalışması yaparsak o zaman bu Aikido olmayacaktır. Bunu kaldırmamız gerekir. Nedir bu? Neden? Şöyle anlatayım. Aikido kontrol ve fırlatma teknikleri üzerine kurulmuştur. Yani insanı tutup kontrol edersin, kitlersin. Bir de işte daha kalabalıksa veya çok hızlı üzerine geliyorsa onu işte dönerek, sağa sola dönerek fırlatırsın. Kontrol ve fırlatma üzerine kuruludur. Ve çalışmalar 3 beden olarak çıplak bedenimizi kullandığımız zaman 3 bölümde çalışırız. Suwariwaza, iki kişinin de yerde olduğu, dizlerin üzerinde olduğu bir çalışma modeli. Hanmandaichiwaza, bir kişinin yerde dizlerin üzerinde veya seiza dediğimiz tamamen oturmuş bir pozisyonda olduğu, diğer kişinin ayakta olduğu bir durum. Üçüncüsü de iki kişinin de ayakta olduğu, yani şartların eşit olduğu bir durum diyebiliriz. Durumda yapılan, çıplak elle yapılan çalışma modelidir. Şimdi bu evet arkadaşlar arada böyle kesmek zorunda kalıyorum. Kusura bakmayın. Burada İznik'teyim. Biraz şartlar iptidai. Kızım 3 yaşında, o gelip sürekli müdahale ediyor. <laughs> Olayı biraz karıştırıyor. O yüzden videoyu kesip birleştirecek imkanım da yok. Daha doğrusu pek zamanım da yok buna. O yüzden biraz doğaçlama yapıyorum. İçimden geldiği gibi. Yani bir hazırlık falan da yapmış değilim.
Aklıma ne gelirse onları söylüyorum. Yanlışlarımız olursa düzeltiriz. Affola arkadaşlar. Yanılmıyorsam Suwariwaza'dan bahsediyordum ve orada kalmıştık. Ya işte Suwariwaza iki kişinin yerde olduğu, Hanmandachi Waza bir kişi yerde, bir kişi ayakta. Sonra Tachi Waza'da kalmıştım. İki kişinin de ayakta olup şartların eşit olduğu antrenman modeliydi bu. Onun dışında silahlı çalışmalar var. Bokken yani tahta kılıçla şu gördüğünüz kılıç katana'nın taklidi olan tahta kılıç olan bokenle yani yapılan çalışmalar, ahşap. Jo var, uzun bir sopayla yapılan antrenmanlar ve işte gördüğünüz tanto ile yapılan bıçak benzeri yapılan ataklarla yapılan çalışmalar var. Gördüğünüz gibi çok uzun yani ve çok fazla çalışmak zorunda olduğumuz durum ve teknik söz konusu. Anlatabiliyor muyum? Yani bu çok çok fazla zaman gerektiriyor. Yani şimdi biz de yaptığımız sanatın hakkını vermek istiyorum. Yani ben bana Aikido yapmaya gelenlere eğer bana soruyorlarsa işte hocam ben sokakta kendimi savunmak istiyorum, işte çok kısa bir sürede işte şu derdim var, bu derdim var. Onlara bunun hemen kısa bir sürede yapılamayacağını açıkça söylüyorum. Çünkü ben bir sanat icra ediyorum. Ben bunu da öğrendim. Nevi Vural, onun da hocası Nobuyoshi Tamura Sensei'den öğrendim. Öğrendiğim bu sanatı da en iyi şekilde icra edip öğrencilerimi sınava soktuğum zaman mahcup olmamak amacım. Dolayısıyla ben sanatımı icra ederken bunu hani sokakta kendini korursun, işte şöyle olur böyle olur şeklinde herhangi bir satışta demeyeyim böyle şey ama böyle bir anlatımda bulunmuyorum. Ben yapmış olduğum sanatın en ince ayrıntılarını arkadaşlarıma doğru bir şekilde göstermeyi tercih ediyorum. Ama bunun içerisinde elbette ki self defense yani kendini savunma, öz savunma yapabilme yoktur demiyorum. Söylediğim gibi bu bütün çalışmaların hepsini tek tek detaylarına girerek yapıyorum. Ayrıntılı olarak anlatıyoruz. Ve bu uzun yıllar alıyor. Bu uzun yıllar sonucunda eğer en az haftada 2 gün arada yapılan seminerlere katılırsan, derslere düzenli gelirsen, ek yaptığımız çalışmalara, sokak çalışmaları oluyor bunlar. Bunlara katılırsan, seminerlere düzenli katılırsan kendini geliştirip dışarıda tırnak içinde söylediğim ekstra durumlar olmadığı takdirde kendini kolaylıkla savunabilirsin. Ama bu çok kısa sürede olmayacaktır. Aikido ile teknikleriyle sokakta işler yapılır mı? Elbette bununla ilgili çalışmalar da yapılır. Ama dediğim gibi ben kendi dojomda önce öğrenciyi öğrendiğim Aikido ile eğitip O şekilde hocamın karşısına sınavlara çıkıyorum. Yani bir dans sınavına girdiğin zaman bu bahsettiğim 3 formda başlıyor sınav zaten. Suwariwaza, Hanmandachiwaza, Tachiwaza, arkasından Tanto, Jo ve seviyene göre Boken çalışmaları yapıyorsun. Aynı zamanda senin aiteliğin, yani saldırgan rolünü üstlendiğin durumdan da değerlendiriliyorsun. Bütün bedeninin gelişimine bakılıyor, davranışlarına bakılıyor, silahları tutuş biçimin, silahlarla beraber hareket kabiliyetin, teknikler ve bedenin arasındaki uyum ve estetik, bunları inceliyorlar. Özellikle birinci dan sınavında. Dolayısıyla yani bu bahsettiğim şeyler sokakta seni elbette koruyacaktır. Ama sokaktaki durum arkadaşlar bambaşka bir şey. Yani eğer sokağa yönelik bir çalışma yapmak istiyorsam o zaman ben bu bahsettiğim çalışmaların hepsini kaldırmam gerekiyor. Mesela Suwariwaza ve Hanmandachiwaza'yı kaldırmam gerekiyor. Onu göstermemek lazım. İşte Boken çalışmaya gerek yok. Jo işte işine yarayabilir mi? Evet, uzun bir sopayla geziyorsan yanında belki işine yarayabilir, çalışılabilir. Ama o da bahsettiğim şekilde değil. Sokağa yönelik düşünmek, sokağa yönelik tasarlamak gerekiyor ki bizim sanatımız yani çok eski bir sanat. Yani 1000 yıl işte geçmişi var. Savaş alanlarında kullanılmış zırhlarla, işte mızraklarla, kılıçlarla olan bir ortamdan bahsediyoruz. Böyle bir ortamda geliştirilmiş bir sanatın uyarlanmış halini icra ediyoruz günümüzde. Dolayısıyla bunu bırakıp tamamen günümüz şartlarına göre uyarlamaya kalkarsak o zaman benim bahsettiğim özgün bir Aikido'yu bırakmam gerekecektir. Ama biz şöyle yapıyoruz tabii ki. Elbette ki belli bir süreye geçmiş, en az 5 yıl bu da. Aslına bakarsanız normal olarak birinci dan seviyesi en az 5 yıldır söylediğim şartlar olması kaydıyla, yani düzenli çalışmak kaydıyla 5 yılda iyi bir birinci dan olabilirsin. Herkes de olabilir. Ben bugüne kadar Aikido'ya gelip de benim yeteneğim yok, yapamıyorum, yapamayacağım hocam, bırakacağım diyenler oldu. Ama bıraktırmadım, devam ettiler. Hepsi de birinciden oldular. Gayet de iyi. Çünkü hepimizin içinde bir savaşçı var. Bu bir şekilde ortaya çıkıyor. Herkes kendini bir şekilde öz savunmasını yapmak zorunda. Ama tabii ki bu kabiliyet farklıdır. Kimisi bir ayda daha hızlı ilerler, kimisi işte bir yılda ilerler. Ama herkes Aikido yapabilir. Bunu da ilave söyleyeyim. Şimdi devam edelim. Eğer sokakta bir şey yapmak istiyorsanız bunu da yönelik gelen baskılar olduğu zaman bana, o zaman arkadaşları başka bir yere yönlendiriyorum tabii ki. Ya bu ne olabilir? Yani bana göre en basit dışarıda söylediğim şartlar varsa, yani birebir biriyle karşılaştın, kendini savunman gerekiyor. Ellerinde, çıplak ellerinde, yumruklarına savunacaksın. O zaman en ideal sanat bokstur. Boks ben Eğitimcilik hayatımın son 5 yılında diğer branşlarda çalışmaya başladım. Çünkü öğrencilerime gözlemleyip daha iyi bilgiler vermek açısından iyi bir arkadaşla boks çalıştım. Kısaca, kısa tabii ki. Yani çok profesyonelce değil. Ama en azından nasıl yumruk atılır, nasıl eskiv yapılır. Az çok bunları gördüm, gözlemledim. İşte kolay değil. Ve çok etkili olduğunu da gördüm. Yani eğer kendini çok çok <laughs> savunmak istiyorsan o zaman bence boks yap. Boks da çok bence aristokrat bir spor diyebilirim. Çünkü hiçbir hile yapmıyorsun. Yani sadece bedenini kullanıyorsun, yumruklarını kullanıyorsun, belinin altına vurmuyorsun, tekme atmıyorsun, işte tükürmüyorsun, kafa atmıyorsun. Dolayısıyla çok yere düştüğü zaman da bırakıyorsun. Çok aristokrat bir spor. Onu tavsiye ederim. Bütün sporlar spor ruhuyla yapıldığı zaman hepsi çok güzel arkadaşlar. Ama iş sokağa yönelik düşünceye geldiği zaman maalesef bunlardan çıkmak gerekiyor. Çünkü sokak bambaşka. Yani sokakta karşılaşabileceğin pek çok durum var. Yani şimdi Aikido'da yapsan ne yaparsan yap, sokakta benim bahsettiğim durum dışında bir olayla karşılaştığın zaman yapacağın şey için çok çalışman gerekiyor. Ne olabilir? Sokakta çıkan olaylarda birebir bir olayla karşılaştığın zaman eğer yakın mücadelede karşı taraf da çok fazla bir şey bilmiyorsa muhtemelen birbirinize sarılıp yere düşeceksiniz. Yerde yuvarlanacaksınız. Yani bu çok net bir şekilde gözlemlediğimiz bir olaydır. Yani çok iyi boksör arkadaşlarım bile, isimlerini vermeyeceğim, gördük, görenler var, anlatıyorlar. Arkadaşlarım bile böyle birbiriyle tartıştığı zaman sarılıp yerde yuvarlandıkları görülmüştür. Yani dolayısıyla eğer işte yere düştüğün zaman o zaman işte ne yapman gerekiyor? Yani judo veya jiu-jitsu en iyisi bu. Şu anda Brezilyan jiu-jitsu şu anda yerde en iyi kendini korumayı sana verecektir. İşte karate, bacaklarını, yumruklarını kullandığım bir sanat. Ama karşıdakinin elinde sopa varsa o zaman işte biraz Aikido teknikleri bilmen gerekecektir. Mesafeyi koruman gerekecek. Yani çok fazla bir parametre var. Karşıda birebir değil de karşıda 2 veya 3 kişi varsa o zaman yapacağın şeyler yine değişecektir. Karşındakinin elinde bıçak varsa o zaman hiç bambaşka. Yani sen sokakta kendini dediğim gibi, bahsettiğim gibi neye karşı savunmak istiyorsun? Eğer bıçaklı saldırıda karşı kendini savunmak istiyorsan o zaman bambaşka bir sanat yapman gerekiyor. O zaman kali ile uğraşacaksın. Onlar bu bıçağı çok kullanıyorlar. Yani bıçağa karşı zaten iyi bir eğitim almadıysan, iyi bir eğitim alsan da bıçağa karşı çıplak elle karşı koymak hemen hemen imkansız gibi bir şey. Çok düşük bir ihtimal. Çok farklı durumları değerlendirmek gerekiyor. Dolayısıyla bıçağa karşı koyabileceğin en etkin şey yine senin elinde bir bıçak veya başka bir alet veya bir sopa gibi bir şey olması lazım ki kendini koru. Çünkü bıçaktan kaçmak hemen hemen imkansız. Değil mi? Yani dolayısıyla Aikido sokakta işe yarar mı? Yarar. Ama adamın elinde işte bıçak var, sopa var. İşte adamlar 3 kişi, 4 kişi işte veya yere düştün. Dediğim gibi yani bunu bu şekilde bence değerlendirmemek lazım. Daha sonra Aikido çalışmayan arkadaşların da Aikido'ya karşı bu şekilde işte işe yaramaz, alaycı tavırlarını da çok doğru bulmuyorum açıkçası. Sanatı doğru çalıştıklarını da düşünmüyorum. Yani doğru bir hocadan doğru bir eğitim veya yeterli kadar çalışmayıp Aikido üzerine YouTube'da gördüğü videoları, sıradan insanların yaptığı Aikido'ya bakarak yaklaşmalarını doğru bulmuyorum. Aikido işe yarar. En azından dediğim gibi benim için Aikido bir yaşam biçimi. Beni sadece hayatta, özellikle gençler için söylüyorum, ataklar, saldırılar sadece fiziksel değil arkadaşlar. Günümüzde daha çok gençler için en önemli atak hangisi? Duygusal ataklar. Yani bizi en çok yoran ataklar da duygusal ataklardır. Yani fiziksel sağlığımızı koruyabiliriz belki bir şekilde ama ruhsal sağlığımız bozulduğu takdirde bedensel sağlığımızı yitireceğimiz apaçık ortada. Dolayısıyla Aikido gibi sanatlar, savaş sanatlarının içerisinde böyle bir yön de var. Yani sadece olayı kendimi sokakta korur muyum, koruyamaz mıyım gibi bakıp olayı çok basitleştirmemek gerekiyor. Ben bunu doğru bulmuyorum. Aikido'nun geçen videoda bahsettiğim gibi iyileştirici yönünü dikkate alıp diğer dövüş kısmını yani sokakta işe yarar mı yaramaz mı gibi kavramları bir kenara bırakıp çalışırsanız çok mutlu olacağınızı, sağlıklı olacağınızı size söyleyebilirim. Ama yine tekrar ediyorum, Aikido doğru çalışıldığı takdirde, doğru süre çalışıldığı takdirde sizi koruyacaktır. Ama dediğim gibi karşılaştığınız her durumda her farklı sanattan bir şeyler biliyor olmanız gerekebilir. Çünkü yere düştüğünüz zaman olay bambaşka. Karşı taraf 3 kişi ise olay bambaşka. Karşı tarafın elinde sopa varsa, siz bir kişiyseniz yine olay bambaşka. Karşı taraf bir kişi ise birebirse elinde bıçak varsa, sende de bıçak varsa olay yine başka. Karşı tarafta bıçak var, sende sopa var, yine başka bir durum. <laughs> Bir durumda bilgi sahibi olman gerekecektir. Veya karşı tarafta bıçak var, sende hiçbir şey yok. Bu durumda da yapılacak şey en iyi şey aslında kaçmak. <laughs> Yani elbette ki savaş sanatları size neyi öğretiyor? Öz savunmanızı yapabilmeyi ama öncelikle bizim yapacağımız şey, en önemli şey şiddetten uzak durmak. Eğer koruman gereken kimse yoksa, yani kamu zararı ortada bulunmuyorsa, hiç tanımadığım bir insanla bir kere karşılaştıysam, yani elinde bıçak var ve benim kaybedecek çok şeyim varsa bu kişiyle yani bana küfür de etse uzaklaşmayı tercih ederim. Ama şartlar tabii değişik olabilir. Koruman gereken insanlar olabilir. Çocuğun, ailen, eşin, arkadaşın, arkadaşın çocukları veya işte saldırıya uğramış bir kadın. Yani kamusal bir durum söz konusu olduğu zaman bazen müdahale etmek zorunda kalabilirsiniz. O zaman yaptığınız sanatın teknikleri sizin işinize yarayacaktır. Ama bunu söylediğim gibi çok basit mantıkla değerlendirmeyin. Çünkü her durum farklı bir cevap gerektiriyor arkadaşlar. Yani Aikido sizi şunu da korur, işte şu sizi burada korur demek bence çok yanlış. Yani Dışarıda gibi bir saldırıyla karşı karşıya işte kalmak kaygısıyla da yaşamak, yani her zaman tetikte durmak, her zaman savaş ya da kaç durumunda durmak bizi de mutsuz edecektir. Bu da doğru. Ama bir saldırıyla karşı karşıya kalırsak en iyi durumda olmak bizim için en iyisidir. Çok sevdiğim bir söz var. Ne diyordu orada? Savaş alanında bir bahçıvan olacağıma bahçede bir savaşçı olurum daha iyi. Yani ben bu yaşıma kadar herhangi bir fiziksel bir saldırıyla karşılaşmadım. Ama yaklaşık 21 senedir hemen hemen her gün antrenman yapıyorum. Ama dediğim gibi bir durumla karşılaşırsam en azından öz savunma yapabilecek kadar kendime güveniyorum. Ama söylediğim gibi hiçbir zaman kendinize güvenerek gereksiz bir ortamda o şiddeti yükseltmeyin. Hep alttan alan taraf olun. Oradan bir an önce uzaklaşın. Korumak zorunda olduğunuz veya kamusal bir durum söz konusu değilse. Çok fazla videoyu uzattım. Anlatacağım şey aslında daha çok. Umarım söylediklerimi anlatabilmişimdir. Herhangi bir tartışmaya yol açmak falan da istemiyorum. Bunlar benim düşüncelerim. Otururuz, konuşuruz, sakince şey yaparız, tekrar ederiz. Dediğim gibi Aikido benim ve benim gibi düşünen insanlar için bir yaşam biçimidir. Bir iyileşme yoludur. Bunu böyle değerlendirerek Aikido yaparsanız inanın size bambaşka bir kapı açılacak. Bambaşka bir pencereden dünyaya bakacaksınız. İşin diğer kısmını pek düşünmeyin. Peki, sevgiyle kalın, sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.